Zenciye vurduk. Kim kimi sıkıştırıyor hala? Bunlar var ya. Aa, oha. Dört, o, şey ne? Şey. o ne? <gülüyor> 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 Niye olmadı ki? Didar önüne çıkabilir. Biliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Acil tabi. Bak, çok iyisiniz. Rakip chat 5 vurmuş. Ya ama onunla alakası yok ki. Aaaa! tamam pardon elin nasıl elin oh, my god! Elin, elin eline sağlık elindesin. Evet evet Bayağı yeah. bitti. Oha! <gülüyor> <gülüyor> Kararsızlık ekip <laughs> Üstteki da bir Tehlikeyi sezdi şu an yani. Son el değil mi? Birimizi kaldırmalısın. Aa Nör绐... arkanda, solda adam var. Ona, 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 ona dikkat et. Ona dikkat et. Atladı şu an. Bir basamak atladı. Aa, bir genti, bir genti. Ama biraz fazla Ay, bir adrenalin vardı orada. Adrenalin adeta nörotransmitterlerine ad böyle dolmuş böyle. Aynen, aynen aynen, nörotransmitterlerin arasında Ay, Gabo sistemini etkiledi. Özür dilerim. <laughs> ya <yaptı> o ya ne? O. Bu oyunlardan alay kafayı yiyor ya. ya. Bak. <laughs> <adım kanka. gülüyor> var ya. Adam onun ne kanka? Ya vur artık. yap <laughs> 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 <laughs>

Nol? Bak sen daha koş lan koş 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 Aa ko- Yetişir Hatta misin? Hatta dur orbu al e, Yetişirse yetişirse Hayır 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 yetişirse Orbu da alırsın orbu da alırsın e Orbu al lan orbu He he. Bey Sakin ol sakin e Çık Aaaa Ah be Aaaa Huuu Enti Enti babo öyle de Bazen de sinir Yok Aaaa Pardon Yok <laughs> Aha, evet. Oh, oh my God, espris, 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 koş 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 topçu. Oh my God, oh clutch time. Oh my God. And the beginning. Ya inanın. Ne oldu? Ben ben konuya Fransız kaldım bir dakika güzel <laughs> değil. Aa, ya yani, bir tane şey var. <gülüyor> <gülüyor> Bu adam çok iyi oynuyor ya. Baksana ben abi ya. çok iyi ya. <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> ben mi? Kanka uçak çok iyi. He, ha, Hayır anlat adam, anlat. O hevesini ya, yerim senin ya. Oğlum mi? biz niye çocuğumuz gibi seviyoruz? <laughs> Bunlar bayağı kötü. Teşekkür ederim reis dostum. Ya saltımı biliyor ama. Reis. <laughs> abi kanka. Ne dedi? Ne dedi? Ne? Ben de duymadım. Sorsana kanka. <gülüyor> Sana <laughs> ne diyeceğim kanka? Kanka diyecek <laughs> bana yine. Ne kanka? Şu an tek ya bu adam niye böyle ya? <laughs> Olay gururumla oynanıldı sadece. Ben başka bir şey olmadı.